Arkadaşlar merhaba, videonun başına abone olanlara ve like atanların ismini okumaya devam ediyorum. Minecraft'ta Enes abone oldum, like attım demiş. Çok teşekkür ederim Enes'cim. Berkay Özdemir abi aboneyim zaten, like da attım demiş. Çok teşekkür ederim Berkay. Siz de bu arada like atmayı unutmayın lütfen. Bu videoda ve artı yüz like gelirse çok sevinirim. Akifçik Kadir zaten aboneydim, like attım demiş. Çok teşekkürler Kadir. Ee, Gnaf F N A F teorileri yine like attım demiş. Çok teşekkürler. Ee, Hikmet Eylül Yavuz sonsuza kadar aboneyim, like'ımı da attım demiş. Çok teşekkür ederim. Ee, siz de hala abone değilsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Dediğim gibi bu videoda ben artık yüz like gelirse çok memnun olurum. Buyurun videoya geçelim. E, Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce hemen size şunu hatırlatmam gerekiyor. S- e, Server'a girebilmek için sitesinden kayıt olmanız gerekiyor. Siteyi açıklama kısmında vereceğim. E, efsuncraft nokta m c nokta t c, aynı zamanda şu efsuncraft nokta batihost nokta net sağ üstten de e, I P'yi bulabilirsiniz. Hemen burada zaten kayıt ol yeri var. Buraya girirsiniz. E, detaylı şeyleri yazıp e, server'a giriş yapabilirsiniz. Buyurun videoya geçelim. Ya vur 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 <laughs> yumrukla. Allah aşkına ya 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 vur, koş koş koş, kovala kovala kovala. Ulan şey, şey zamanları geldi aklıma Can, eskiden faction olurduk. Aha. Ne oldu? Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta trollere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Can var. Ne haber Can?
İyi abi sen.
İyiyim, teşekkürler. Şimdi arkadaşlar bir tane server'a girdim. O P hilesi var bende. Bilmeyen arkadaşlar varsa O P hilesini açtım. Şu anda gördüğünüz gibi O P'yim. Hatta game moda geçeyim gözünüzün önünde. Bakın game mode, yaratıcılık moduna geçtim. Can, hatta Can al bakayım bunları. Bak bak bak, ne atayım Can'a? Aha dur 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 dur, biri geldi, dur dur. Neyse. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar O P'yim, şöyle D O P yapıp ee, insanları gördüğünüz gibi opluktan falan çıkartabiliyoruz. Bugün e, Vanish'e girip bu server trolleyeceğiz ve videonun başına geçmeden önce ben şunu söyleyeyim. Bu videoya bir artı yüz like gelirse gerçekten çok teşekkür ederim. Ve ve yarın, yani pazar günü, bu videoyu siz cumartesi izliyorsunuz. Pazar günü bu serverda aynı zamanda canlı yayında olacağız. O yüzden siz de gelmeyi unutmayın. Klan kapışmaları falan yaparız. Ee, siz gelin pazar gününe kadar gelişin bakalım en güçlü klan kim olacak? Faction server'ı bu arada. Ee, hemen trollere geçmeden önce şöyle biraz warp'larına falan bakmak istiyorum. Ben Warp Arena varmış mesela. Warp Arena'ya gidelim şöyle. Ee, küçük ama güzel olmuş bence ya. Böyle ne bileyim spamdan geliniyor herhalde buraya. Şöyle ben uçayım bu arada, göstereyim şöyle. Ee, bu şekilde bir arena yapmışlar. Faction için yeterli bir arena ya. Şeyi merak ettim ben. Ee, serverlarda V I P fiyatları böyle can bazı serverlarda uçuk oluyor, biliyor musun onları?
Aynen yetmiş lira falan seksen lira.
Aynen, V I P'i merak ettim de nereden öğrenebiliriz onu? Boss Ench Event, Hamad, İksirci, kasa falan filan. Maden eventi, mağaza. Mağazadır, mağazadadır herhalde ya.
Mağazaya hoş geldin diyor. Heh, aynen V I P'ler burada. Ee, ne varmış? Efsun V I P varmış. otuz beş lira Ultra V I P diyor. Ee, yirmi beş lira diyor, on beş lira diyor. E, en, en ucuz on beş lira. E, o on beş lira uygun fiyat ya. Bazı serverlarda giriyorsun otuz liraya falan yapıyorlar böyle direkt, saçma yani. Ee, arkadaşlar bu arada şey, e, açıklamada olacak. Siteden kaydı zaten ben videonun başına gösterdim. I P'de, e, aynı zamanda açıklamada verebilirsiniz. Şimdi birazcık Vanish'e gireyim şöyle. Ee, insanları trollemeye başlayalım. Kim var mesela? Pro B A var. T P Pro B A'ya gidelim şöyle. Aha, adam burada şey yapmaya çalışıyor. Şundan alacağım, şundan alacağım birazcık. Pro B A burada mı? Pro B A lütfen burada olsun. Pro B A A F K herhalde. Neyse söndürelim çocuğu. Bu A F K. O zaman kime giderim? Aha geldi geldi geldi. Ben Vanish'teyim değil mi?
Evet evet.
Ha, tamam tamam. Pro B A bakalım ne olduğunu anlayabilecek mi? Çocuk şu an ne oldu falan filan böyle. Lan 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 sen gözükme, git lan gözükme sen. Kim bana vuruyor la diyor. Dur bakayım, dur yakacağım çocuğu. Ay, diğer yetkili şey yerleri diamond break yaptı, bak koşuyor. <laughs> Suya koşuyor çocuk ya. Abi inanılmaz, bekle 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 şimdi. Böyle gelişmiş biri falan yok mu acaba ya? Şöyle bu çocuk bu çocuk zevk vermez bize. Ee, bakayım şöyle be. Kim var?
Abi şey var. E, Hunter sanırım.
Kim kim? Hunters mı?
Hunter. Yukarıda klan savaşı falan diyor. Biraz yukarı çıkma.
T C. Bak şimdi. Oğlum burada da yanmıyor lan çocuk. Aa, bekle diamond kılıç alayım. Dur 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 dur.
Yanıyor işte.
Yanıyor da sesi gelmiyor. Aha aha aha. Dur çocuğun envanterindeki itemlerle oynayacağım. Bekle bekle bekle. Bekle. Aldım abi buz kılıcını. Çocuğa vuruyorum. Çocuğun envanterden kılıcı aldım. Çocuğa vuruyorum can. Dur dur dur. Zinsiye zinsiye. Lan diyor. Kılıcım ver diyor. Dur kılıcını verelim çocuğun. Çocuk şu an ne olduğunu anlamadı. <laughs> Şaşırdı abi ne olduğunu. Evet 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 evet. Bak şimdi Furkan. Furkan blok koy. Furkan'ın altındaki blokları kıralım abi. <laughs> Furkan ne olduğunu anlamaya çalışıyor şu anda. Videoya selam diyor kurucu. Aleykümselam. Ee, arkadaşlar bu arada dediğim gibi server'a gelmeyi unutmayın. Pazar günü yani yarın <laughs> canlı yayın olacak. Furkan <laughs> Can bak gel şurayı izle şunu Allah aşkına. T P Krens.
Dur dur dur. Adamın chestlerini çaldı.
Bak bak bak.
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor anlamadı çocuk, bekle. Bana bir tane slime ball versene. Bekle alayım şuradan hemen bir slime ball. Slime ball nerede lan? Dur şuraya yazayım. Slime çabuk. Lan benim flame çıktı çocuğa vurdum diye. Az şey yapamıyorum.
Yo, gözükmüyorsun ki.
Ya gözükmüyor, flame, flame çıktı. Bekle abi bekle, çocuk nereye gidiyor, takip edeceğim bu çocuğu.
Ha, beni kesmeye geliyor. Beni kesmeye.
Seni kesmeye mi geliyor? Kaç kaç, shift mi bas. Bekle ben seni koruyacağım. Seni koruyacağım şimdi. God var mı acaba burada? Dur bakayım. Aha God modu var. Bak şimdi Can. G M sıfır şey Vanish'ten çıkayım bir. Şöyle şunu al. G M sıfır geç bir de. Nerede çocuk? Hadi kapışalım Furkan. Hadi kapışalım Furkan. Hadi. Hadi Furkan. Furkan mı dedi, küfür mü etti? Küfür mü etti Furkan?
Yok yok, kesin açtılar.
<laughs> Thor. Furkan bekle. Furkan'ı biraz torlayalım bakalım ne tepki verecek, küfür edecek mi? Furkan! Ne oldu Furkan? Sen öldün mü? Şş, sen sen neredesin Can?
Üstünüzdeyim.
Gel gel sana da God vereyim. Dur sana God verebiliyorum herhalde. God Krens. God olun mu?
Evet oldu.
Gel gel Allah aşkına gel yumruklayalım çocuğu, gel gel. <laughs> Gel vur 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 <laughs> yumrukla. Allah aşkına gel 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 vur, koş koş koş, kovala kovala kovala. Ulan şey, şey zamanları geldi aklıma Can, eskiden faction olurduk. Aha lava düştü çocuk.
Aa. Abi çek bence ölme.
Geçen şey eskiden faction oynardık Can, biz böyle milleti kovalardık. Dur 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 koş koş koş. Ama böyle P dörtlerle falan filan. Arkadaşlar dediğim gibi siz de gelin ki sonra e, yarın böyle e, videoda güzel zaman geçirelim diye. Gel gel gel. <laughs> Allah şey yapıyor. Koş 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 koş. Koş koş koş. Vur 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 vur. Lan deyip duruyor çocuk. <laughs> Koş kovala kovala. <laughs> Gel buraya Furkan. Abi ben şeyi merak ediyorum. Çocuk acaba en son ne yapacak ya? Hani nereye kadar kaçacak? Kılıçla falan da vuruyorum ben arada. Dur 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 torun. Neyse lan.
Abi çıksana oradan.
Aa kitle kitle kitle. Aa çıktı ya.
Ben kaçtı.
Yetkililer YouTuber bana vuruyor diyor. Neyse bu çocuğu salalım, bu çocuğu salalım, tamam. Bu kim var böyle bak, Mevip var. Dur ben bir Vanish'e gireyim bakayım. Bu Mevip ne yapıyor? Şimdi ee, kim var kim var şöyle chatten bakayım. Salaboto üç isme bak, dur bu çocuk kesin var ya oynamayı bilmiyordur. Gel gel gel. Aa nerede lan bu? Aa bossların içinde. T P, e, Krens, Tuncel.
Slash S L de çekebilirsin.
Dur bekle. Bu çocuğu şimdi <laughs> buranın içini çekersem ne olur buna? Bak bak şekle bak bak Can Allah aşkına. Aha, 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 bak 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 bak. Sana game mode vereyim bekle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi O P L'si, O P L'si şey yaptığım için ee, istediğimi yapabiliyorum.
Kadın var zaten.
Bak Salabuta'ya bak. Aha oğlum ölecek mi lan sence çocuk? Ha ne diyorsun? Yaşar mı ölür mü sence?
Bence yaşar ya. İki kişi kaldı.
Oğlum ama aha kafa düştü lan. Bu bosslar acaba ne işe yarıyor? Bunları da inceleriz sonra. Veyahut da server'a siz de gelince inceleyebilirsiniz. Bekle şimdi bak. Bu çocuğu warp orman. Warp ormana gidelim. Tamam game moda gir şöyle. Warp ormandan nasıl çıkılıyor ya? Dur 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 dur. Ama burada plakalar var. Plakadan çıkıyorsun herhalde. Ha aynen. Tamam dur şimdi. Bu çocuğu buraya çekeceğim. Seni, seni çekeyim önce. Tamam şöyle T P Clans. T N T. Game modun var mı?
Ya God var zaten.
Tamam tamam game moda gir. Vanish'e gir bir de. Vanish'tesin zaten herhalde. Tamam. Bekle şimdi. T P Salabuta Erenay Tuncel. Aha bak şimdi bak bak. Dur dur kapat çocuğun etrafını. Kapat kapat kapat. Dur şuralar açık kalsın. Çocuk ne yapıyor? <laughs> Görelim bakalım ne yazacak chatten falan merak ediyorum. Dur dur dur. Evet yaprakları kırmaya çalış- <gasps> Lan altını dur dur dur.
Abi yaptım.
Tamam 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 kapattım.
Kapattım.
<laughs> Dur bakayım. Çıkmaya çalışıyor garibim. Bak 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 bak. Şekle bak şekle. Can. Boğarak öldürelim mi bunu Allah aşkına?
Koy abi suyu.
Bekle bekle. Şuradan koyarsam ölür herhalde. Dur dur dur. Dur şuraya da koy. <laughs> Çocuk ne diyor? Beni bir yakın yazıyor çocuk oğlum aşağıdan. Bak bak. Dur lan dur dur. Bunun bir de şimşek çaktıralım kardeşim bu Salabuta arkadaşımıza. Bu arada Salabuta videoyu izliyorsa kusura bakmasın. Kurban sen seçildin kardeşim. Gel buraya gel.
Ölmüyor bu.
Dur bekle şimdi. Ee, baloncukları gider ölmeye başlar şimdi. Yaydım çarpıyor diyor. <laughs> Oğlum kaç yaşında lan çocuk acaba? Aha ölmeye başladı başladı ölme. Öleceksin diyordu. Aha öldü lan çocuk. Can öldü çocuk. Dur lan itemlerini alsın.
İtemleri düştü. Aynen çeksene.
İtemlerini alsın dur dur yazık çocuğa. Salabuta Erenay Tuncel. Gel. <laughs> Şey, alsın bakayım itemleri. Can dur bakayım ne yapacağım. Hadi bakayım bir daha. <laughs> Lan kaçmasın.
Kapatamıyorum. Heh.
Heh. Dur bakayım.
Hadi bakayım. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi bu videoya artı yüz like gelirse ee, çok teşekkür ederim. Yarın da serverda canlı yayında olacağız. Tekrardan hatırlatmasını geçeyim. <laughs> Çocuk başladı yine ölmeye. Hadi bakayım kardeşim Salabuta'ya. Salabuta'nın ruhuna vefat eden <laughs> Salabuta yine öldü. <laughs> Tamam dur dur. Daha çocuğu şey yapmayalım. Bu çocuğu daha salalım dur. Şu itemini atayım. T P. Ee, Salabuta. Erenay Tuncel. Çekeyim şöyle. İtemlerini alsın çocuk. Başka kim var? Şöyle taptan bakıyorum. Ufuk B S K R var. Dur bakayım Ufuk'a gidelim. Ufuk B S Aha Ufuk arsalarda. Bekle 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 şimdi. Burada ben Ufuk'u bir güzel trolleyeceğim şimdi. Bak şimdi Ufuk'un önce bir ev yapıyor orada. Ufuk'un evini bir güzel şöyle slash slash set sıfır. Aa niye şey yapamadım? Dur, P A D D Erenay Tuncel miydi? Ee, tamam. Şimdi bakayım. Aha sildim. Vallahi çocuğun arsasını sildim. Nerede çocuk? Dur bakayım ne diyecek. Oğlum çocuk A F K mı? Bu kadar şanslı olamam. Hadi çocuk A F K değildir. Aha geldi çocuk. Dur dur dur. Ay, taşı eliyle kırmaya çalışıyor. Aha dur oğlum çocuk hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor lan. Çocuğun arsasına set sıfır çektim can. Çocuk hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor. Dur bakayım şu şeyini alayım. Kazmasını alayım bakayım ne yapacak. Bekle şimdi bekle. Slash slash undo. Aha ölüyor. Aha. <laughs> Dur kurtarayım çocuğu. <laughs> Kazmasını da atayım. Oğlum çocuk tepki vermiyor. Muteli mi acaba ya? Dur bakayım şöyle başkasına gideceğim ya. Oğlum ne tepkisiz insanlar bunlar ya. T P Zirrun var, bekle şimdi. Zirrun. Aha Zirrun da arsada. Ama Zirrun arsada ne yapıyor? Zirrun uçuyor ya, boşver. O zaman şeye gidelim, rehbere gidelim, bekle şimdi. Rehbere gidiyorum. Aa rehber rehber aa rehber şimdi ben içeri çekmez miyim lan? T P Barışimo Erenay Tuncel.
Ha, o beni öldürdü işte.
Gel bakayım rehberim. Hadi bakayım rehber. Ha rehber kendini bir anda içeride buldu. Rehber ona giriyor. Rehber buna giriyor. İçeride biri daha var. Aha Salabuta'ya bak ya. Salabuta da burada. <laughs> Var boss'a gel, var boss'a. Aha rehberi sıkıştırdılar. Rehber bakalım ölecek mi? Rehberin kılıcını alırsam ne olur? Envanterinden. Barisimmo. Alayım abi rehberin kılıcını elinden. <laughs> Aha rehber tuzağa düşmüş. Rehber tuzağa düşmüş. Öldürecekler rehbere. Neden kılıç aldınız diye. Neyse dur verelim çocuğun kılıcını. Burada çok ses var ya. Dur şu mod sesini biraz kısayım. Heh, tamam.
Evet abi. Aha, rehber devam ediyor. Rehber buraya yargı dağıtıyor. Ee, arkadaşlar bu arada ben merak ettim. Şurada Warp Boss'tan bakalım. Neymiş bu? Merhaba Boss'tan çıkanları buradan eşya alabilirsiniz diyormuş. Ha, boss parçasından boss zırhı falan alınıyormuş. Bak bunlar mantıklı şeyler. Hoşuma gitti baya. Şöyle ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten bu serverda YouTuber tagım var benim. Ee, yarın canlı yayın da olacak. Şöyle spamla gideyim bir en son. Ee, server'ın Discord'unudur, sitesindir, I P'sindir zaten ben açıklama kısmına koyarım. Ee, dediğim gibi server'a gelmeyi unutmayın. Siz server'a gelin. Zaten pazar günü, bu videoyu cumartesi izliyorsunuz. Pazar günü de dediğim gibi çok söyledim bunu fakat canlı yayın olacak. Saat üç civarı açarım büyük ihtimalle canlı yayını. Beraber oynarız burada. Ee, başka bir daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.
Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar.